On yaşındaki Arda küçük bir kasabada yaşıyordu. Günleri okul, ödev ve bilgisayar oyunlarıyla geçiyordu. Ama içinde büyük bir hayal vardı. Gerçek bir macera. Bir sabah dedesinin evinde eski bir sandık buldu. İçi eski kitaplar, fotoğraflar ve bir hazine haritasıyla doluydu. Kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Haritada kasabanın ormanları ve yasak geçit işaretli bir yer vardı. Notta, gerçek hazine, kalbi temiz olanın geçebileceği kapının ardındadır yazıyordu. Arda, gizemi çözmek için yola çıkmaya karar verdi. Arkadaşı Zeynep'le haritayı paylaşınca Zeynep'in gözleri parladı. Ne zaman çıkıyoruz? İki arkadaş ormanın derinliklerine daldılar. Bir tepeye vardıklarında geçidin başlangıcı yazılı bir taş kapı buldular ve simgeleri keşfettiler. Doğru sırayı bulunca kapı açıldı ve içeri girdiler. Tünelde üç kapı vardı: cesaret, sadakat ve doğruluk. Hangi kapıdan geçeceklerdi? İlk kapı cesaret idi. Arda karanlıkla yüzleşti ve korkusuna rağmen ilerlemeye devam etti. Çıkış kapısı açıldığında gülümsedi. İkinci kapı sadakat dostluklarını sınadı.